Meliha Varol döneminde ben eğlence programlarında prodüktörlük yapıyordum. Kazandığımız para 3 kuruştu. 26-27 yaşındaydım. Acun da benden 1 ya da 2 yaş büyüktü. Çok parlak bir adam da değildi aynı zamanda. O dönemi biliyorum yani. ANS'nin çok yüksek olduğu, Medyapım'ın, Armağan Çağlayan da çok iyi bilir. O zaman o Medyapı'nın içinde yani herkes bilir yani kimin kim olduğunu.
Tabii.
Yani bu prestij ailesi safsatasının olduğu dönem. Yani Star'la sen o zaman
Evet, yani ben diyorum ki ya arkadaş ben biliyorum. Yani prestijin nasıl desteklendiğini ben biliyorum. Bana çıkmış diyor ki sen nereden biliyorsun? Yani arkadaş hani ay diyorum ki
Türkiye'de en iyi bilecek olan sensindir.
Allah'ım sakin ol Yeşim, sakin ol. Yani nereden biliyorsun dediğinde sonunda diyorum ki yani bir televizyon, gazete ve bu tür bir patronla evliysen bilirsin.
Kaldı ki radyo, klipler, bilmem neler o dönem gündem, yani her şey orada. Sosyal medya yok.
Yani bir tane müzik kanalı var Kral TV, 7-8 tane radyo var ki gerçekten işini iyi yapıyordu ama o dönemde ödüller şaibeliydi. Bu dönemde de şaibeli. Bak 25-30 sene geriye hep şaibe. Geldik 25-30 sene ileriye diyoruz gene şaibe. Çünkü fıtrat, fıtrat.
Şimdi
<chuckles> Fıtratta bir şey var.
şunu söyleyeyim sana, son iki soruyu soracağım ama herkesin bilmesini istediğim bir şey var. Ne Reha Muhtar'ın o dönem bizim ana haberde acı var mı acı diye sorması Reha Muhtar'ın aptallığındandı.
Ya.
Öyle bir şey yok. Ne de Küçük İbo'nun Hülya Avşar'ın kucağına oturması tesadüftü. Biz o günleri yaşamış insanlar olarak bunların tesadüf olmadığını ben çok iyi bilirim. ANS'de çalıştım. Ve belki Yeşim Abdullah
Evet ve Abdullah Oğuz hep yeri halen tanırız. Şimdi ANS var, büyük prodüksiyon şirketleri vardı. O Medya Yapım ki hala keza artık eğlence programları yapmasa da yani şimdi herkes sen tabii sen televizyon dünyasının arkasını biliyorsun.
Medyapım, Medyapım dizi yapıyor.
Ben hem televizyoncu hem oyuncu hem şarkıcı olarak biliyorum bu camiayı. Bir de artısı var. Onun daha da arka tarafına geçmiş, onun daha yukarısında tepeden.
Patronu biliyorum.
Heh, patronu biliyor. Diyorum ki yahu çok özür diliyorum bir şey kullanacağım. Kimse kusura bakmasın. Rahmetli anneannem derdi ki yani affedersiniz ama arkadaşlar hani bu toto bendeyken nereye gidersem aynı pisliği yaparım. Şimdi sen değişmezsin yani dediğimiz fıtrat yani sen neysen osun. Osun yani bu böyle o zaman da böyleydi bu zaman da böyle ama burada bakılması gereken şu var. Bir, Bu Polatlar ve bunların türevi arkadaşlar fonlanmadan sosyal medyada birilerinin parasını akladıklarını ben bu olay patlamadan 1,5 ay önce çok kıymetli bir arkadaşıma, bir yapım şirketine bir iş yapmak istediğini söyleyip de bana Dilan Polat'ı telefonları sende var mı, sunuculuk yaptırmak istiyorum dediğinde söyledim Enver'cim. Bak bu işin arkasından başka iş çıkar. Bu kız başka birinin parasını aklıyor dedim. Bu normal bir şey değil. Çünkü sen normal yolla bu zenginliği kazanamazsın.
Ama Yeşim, ilginç bir şey var.
Mümkün.
Şimdi toplum bununla karşılaştığında münferit bir olay zannetti. Oysa ki bu bir sektör artık. Yani yan yana çok ilginç, yan yana koyduğunda aynı kültür seviyesi, aynı değişim ve aynı görgüsüzlük, aynı finansal sonuç.
Bu sektör. Evet.
Çok ilginç değil mi?
Ya şunun gibi televizyonda vardı eskiden bu. Şimdi bu sosyal medyaya taşındı. Şimdi bak bizim bütün şöhretlerimize bak. Hep nereden çıkartırlar? Daha alt kültürden alırlar ki izleyici, izleyen kendini onunla bağdaştırsın, yan yana koyabilsin. Sen de onun gibi olabilirsin olduğu için seyreder o diziyi, o televizyon şovunu. Yoksa bugüne kadar Seda Sayan diye bir kadın günde her sene en güvenilir seçilir miydi yahu? Veya Acun. Şimdi gene bakıyoruz. Acun en güvenilir.
Seda Sayan öyle biri mi sence?
Güvenilirlik olarak mı?
Yok yok. Güvenilirlik saçma sapan bir şey de yani ben mesela şeye çok gülmüştüm.
<laughs>
Atıyorum birinci Seda Sayan, ikinci diyelim Uğur Dündar ya da birinci Uğur Dündar, ikinci Seda Sayan. Bir kere ben CNN'deyken 9.
Evet.
çıkmıştım. Allah'ım dedim, ayvayı yedim. Bana neler oluyor? Bir hayatımda bir kere. Yani o
Beni bir kere sosyal medyanın en güvenilir kadını seçtiler. Dedim ki derhal bu düzeni bozmam lazım. Bunda bir aptallık var. Bu mümkün olamaz. Yani bizim taşlanıyor olmamız lazım. Biz taşlanmaya alışkın insanlarız. Çünkü bizi taşla...
Ama benim sorduğum şu, Sibel Can örneği, Seda Sayan örneği bir başarı hikayesi midir? Yani Sibel Hanım bir oryantal dansçıydı.
Evet.
Oradan bir solist, as solist oldu falan. Şimdi bu bir başarı hikayesi midir? Yoksa senin dediğin gibi birilerinin iteleme hikayesi midir? Ya da Seda Hanım'ın durumu böyle mi?
Yani kime göre, neye göre başarı göreceli bir kavram. Yani bizde.
Sana göre.
Şimdi
Sanatsal başarı mı bu?
Ya şöyle söyleyeyim, şimdi sanatsal bir başarı, hayır tabii ki değil. Yani bu tamamen entertainment dünyasına hitap eden ve birileri istediği için, şimdi bir yapım şirketi var. Bu yapım şirketi daha önce benim yanımda maaşı çalışmış bir insan tarafından yönetiliyor. Aynı zamanda da inşaat firmaları var bu insanın şu anda. Aynı zamanda da bir takım işler yapıyor, böyle programlar, sinema filmleri, şunlar bunlar. Şimdi
Hangi şirket?
boş ver, hiç adını vermek istemiyorum. Çünkü bunun zamanı gelince hepsini anlatacağım. Şimdi biraz bu biliyorsun siyasete yakın durmaya başladım.
Şimdi geliyoruz oraya.
İnşallah, evet, inşallah o zaman hepsini anlatacağım.
Peki bir şey söyleyeceğim Yeşim, sen hayatında böyle karmaşık işlerin içinde oldun mu? Yani kadınlığını kullanmak, torpilli olmak ya da ne bileyim sansasyonel aşk ilişkileri vesaire.
Hayır.
Çünkü ben seni tanıdığımda sen hatırlamazsın ama o zaman biz ANS'de çalıştığımızda Abdullah Oğuz senin peşinden koşuyordu bir program yaptırmak için.
Hayır.
Ben de orada gariban bir metin yazarıydım. <laughs> Dolayısıyla bana gece demişti ki Yeşim Salkım'a hemen bir format yazın. Gecenin bir vakti Abdullah Oğuz. Ne formatı dedim, dur talk show yapacağız dedi. Yarın buraya geliyor. Hakikaten o zaman da gelmiştin. O programda olmamıştı.
Ha, ha.
Dolayısıyla hani senin peşinden o dönem ne kadar koşulduğunu ben birebir biliyorum.
Hı. Şimdi ben hayatımda geriye dönüp baktığımda rahatsız olabileceğim ve önüme şu anda reel olarak koyabilecekleri hiçbir ilişki, beşeri ilişkinin içerisinde bulunmadım.
Hı.
Ne televizyon dünyasında, ne televizyon müdürü, ne televizyon genel müdürü, ne bu işlerin aracısı, ne bu işlerin menajeri. O yüzden de çok az iş yaparım. Ben kapı kapı gezmem, ben gidip insanlardan iş dilenmem, ben bana iş versinler diye ne totomu açarım, ne mememi açarım, ne bir insanın yatağından geçerim. Ben bunları yapmam, yapmadım.
Şu anda ekonomin nasıl? Yani bir dönem senin sıkıntı yaşadığın falan söylenmişti. Doğru mu o?
Şöyle tabii ki ben hükümetin işte iktidara gelmesi ve benim Hakan Uzan'dan ayrılmam ve bir günah keçisi ilan edilmesi gerektiği için kurulmuş olan şu andaki AK Parti'nin kurmuş olduğu iktidarın kurduğu bir işte şey vardı. TMSF diye halen var mı da bilmiyorum.
Hı.
Var.
Bu adamlar kimi yani bunlar para bulamayınca canı sıkılıyor, gidiyor birilerinin canını sıkıyordu. Şimdi başlarındakiler de FETÖ'cü çıktılar. O FETÖ'cüler de bir yerlerdeler. İşte biz yanlış yaptık dediler. İşte ama tabii Fethullah'ın peçetelerini biz emcüklemedik. O yüzden şimdi de bize siz FETÖ'cüsünüz diyorlar. Ben de diyorum ki biz emcüklemedik Fethullah'ın peçetelerini. Siz emcüklediğiniz için zamanında bize şimdi biz ancak Atatürk ve Atatürk'ün yolunda olan insanlar oluruz. Ben kirada oturuyorum Enver'cim. Benim babadan kalma, babam rahmetli olduğunda 2 sene önce bize ailece, Milaslı benim rahmetli babam, orada küçük bir zeytinliğimiz kaldı. Yaptırabilirsek oraya bir ev yaptıracağız. Onun haricinde de bir kızımın bir benim arabam var. Başka da bir mal varlığım yok. İstedikleri gibi araştırabilirler. Zaten siyasete girersem de ben bunları çok rahat deklare edeceğim. O yüzden bugün işimi yapıp parasını kazanıp işte kızını yurt dışında okutmuş zamanında dolar ve euronun 30 lira olmadığı bu ülkede, Allah'tan 33 yaşında şu anda, ama küçüğünü burada okutmaya çalışan, onun için çalışan, annesini yanına almış, annesine bakan, parayla pulla ilişiğini gerçekten bir araç olarak parayı düşünen, parayı bir araç olarak kullanan, hani hastaneydi, yemekti, içmekti, barınmaktı. Böyle bir kadınım.